Bugün EBOB EKOK'la alakalı bir soruyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi T Y T konularında EBOB EKOK soruları zorlandığımız sorulardan. Bunlardan da en çok gelen tipleri bu şekilde burada olduğu gibi tekrarlı EBOB EKOK soruları bizim en çok takıldığımız ya da kafamızın karıştığı sorulardan arkadaşlar. Önce sorumuzu bir okuyalım. Yukarıdaki çarklar diyor, ok yönünde aynı anda çevrildiğinde şekilde verilen dikdörtgen biçimindeki kutunun içine sırasıyla birer harf gelmektedir. Başlangıçta yukarıdaki görünümde olan çarklar bir kez çevrildiğinde aşağıdaki görüntü oluşuyormuş. Yani gördüğünüz gibi soldaki çark sağ tarafa doğru, yani saat yönünde dönerken sağdaki çark da ne yapıyor? Saatin tersi yönünde dönüyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi ikisi de birer tane döndüğü zaman bakın B ne yapmış? Kutucuğun içine gelmiş. Buradan da L gelmiş. Aslında bu çarklar eşit dönmüyor. Burada de en çok dikkat etmemiz gereken şey buradaki harf sayısı. Soldaki çarkımızda bakın A, B, C, D, E, F, G, H sekiz tane harf varken sağdaki çarkımızda bakın K, L, M, N, R, S, C, yani yedi tane harfimiz var. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyordu ve biz bunu başlangıçta gördük. Sorunun devamında bize ne soruyor bakalım. Buna göre diyor şekil birde C C görünümünü oluşturmak için çarklar n kez çevrildiğine göre n'in üç basamaklı en küçük değeri kaçtır diye sordu bize. Yani biz C C görünümünü kazanacağız. Ee, bunun için de n kez döndürmemiz lazım ama bizden n'in üç basamaklı değerini, en küçük değerini istiyor. Şimdi birinci soldaki çarkımızda zaten C ile başladı. Tekrar C'ye gelmesi için kaç kere dönmesi lazım? sekiz kere dönmemiz gerekiyor. Ee, ikincisinde ise arkadaşlar C'ye tekrar gelebilmemiz için bakın K vardı. Bir kere çevrildiğinde L'ye geldi. İkincide M'ye geldi. Üçüncüde N, dördüncüde R, beşincide S, altıncıda C oldu. Yani soldakinde soldakinde sekiz kere de C'ye gelirken sağdakinde İlk C'ye gelişim altı kere de oldu. Şimdi soldaki her sekizde bir C verecek bana. Çünkü C ile başladı. sekiz tane harfimiz var. Sağdaki ilk C'yi verişi altı kere de, bakın C bu kutunun içine geldikten sonra tekrar C'ye gelebilmem için yedi kere dönmesi gerekiyor. Ha, o zaman buradan şunu çıkartabiliriz. Soldaki çarkımız her sekiz dönüşte bir C'ye gelirken sağdaki çarkımız ilk C'ye gelişi altı kerede, sonraki C'ye gelişleri yedi kerede olacak. Şimdi EBOB EKOK bunun neresinde? Bunlar n kez çevrildiği zaman ikisi de C'yi gösterecek. İşte bu n sayısı arkadaşlar şöyle bir sayı olacak. Soldakinden dolayı sekizin bir katı olacak. Sağdakinden dolayı yedinin katından, çünkü bakın buradan sonra hep yedi kere de gelecekti C'ler. Bu hep sekiz kere de geliyor. Yani buradaki sekiz kere, altı kere, yedi kere dediğimiz şeyler şu. C'nin birinci kez buraya gelmesi sekiz dönüşte. İkinci kez buraya gelmesi yine sekizde ama sağdakinde birinci gelmesi altı kerede, ikinci gelmesi yedi kerede, üçüncü gelmesi tekrar yedi kerede diye devam edecek. yedi K artı altı şeklinde yazabiliriz. O zaman n sekizin katı ama yedinin katından altı kalanını veriyor. Ne yapıyorduk bu tarz sorularda? Şu kalıbı oluşturduktan sonra her ikisinin de yedi ve sekizin katı olması için ne yapıyorduk? Ekleme ya da çıkarmalar yapıyorduk. Burada ne ekleyebiliriz? Mesela buranın yedi katı, yedinin katı olması için bir eklersek olur ama hepsine bir ekleyeceğimiz için sekiz x'e bir eklediğimiz zaman sekizin katı olmaz. yedi, e, yedinin katı olması için bir ekledikten daha sonra sekiz ekleriz. Burası on dört olur ama burası da sekiz x artı sekiz olur. Tamam. O zaman bu bize uyar. Şöyle yaptık. Her tarafa sekiz eklersek n artı sekiz. sekiz x artı sekiz eşittir yedi k artı on dört. Burası sekizin katı oldu mu? Oldu. Burası yedinin katı oldu mu? Oldu. Tamam. O zaman n artı sekiz ifadesi hem sekizin hem yedinin katıymış. Hem sekizin hem yedinin katı cümlesi ağzımızdan çıktı bir kere. O zaman hem sekizin hem yedinin en küçük katını bulalım. Yani ekoklarını bulalım. Eşittir elli altı. Ha. O zaman n artı sekiz, n artı sekiz en az elli altı olabilir. Şimdi n artı sekiz elli altı olursa arkadaşlar n üç basamaklı olmaz. Bizden n'i üç basamaklı istiyor. O zaman şöyle düşünebiliriz. N artı sekizimiz hem yedinin hem sekizin katı olacağı için en küçük elli altı olur.
Veya n artı sekiz artık elli altının katları olabilir. yüz on iki olabilir. İşte daha sonra abartırsak bir tane daha katını aldık. yüz altmış sekiz diye devam eder. Ama bizden n'in üç basamaklı olan en küçük değerini istediği için bu bulduğumuz değerlerden hangisini alırız? Tabii ki n artı sekiz eşittir yüz on iki alırız. N artı sekiz yüz on iki ise n eşittir yüz on iki eksi sekizden eşittir yüz dört olur arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı yüz dört oldu.